Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, hepinizi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir Yastıkta Bir Ömür programımıza hoş geldiniz. Şu dünyanın virüsle mücadele ettiği ve bizim virüs sebebiyle tedbir olsun diye camilerden uzak kaldığımız şu günlerde ne kadar da çok İslam'a ve Kur'an'a, camilere muhtaç olduğumuzu herhalde sizler de anlıyorsunuz. Aynı şekilde camilere muhtaç olduğumuz gibi ailedeki mutluluğa da, huzura da muhtacız. Rabbim onu bizlere nasip eylesin. Zaten bu işlediğimiz, anlattığımız konular da, bu yaptığımız programda buna yönelik hazırlanıyor, hazırlanmıştır ve inşallah hepimiz için faydalı olacaktır. Yani boş durmak yok, çalışacağız, gayret edeceğiz, çaba göstereceğiz. Özellikle bu vesileyle belki de bu virüsten dolayı aile mutluluğumuzu temin etmemize Camia T V katkı sağlamış olacak. Camia T V'nin ortaya çıkması da böyle bir sebepten doğdu. Bunda da vardır bir hayır diyelim ve programımıza devam edelim. Bir Yastıkta Bir Ömür programımızın bugünkü konusu muhterem kardeşlerim, ailede güvenin şartları. Önce konuya bir giriş yapalım. Girişte şu cümleyi şifre olarak, kod olarak kullanmak istiyoruz. Güven bir ayna gibidir. Bir defa çizildi mi artık kırıldı mı artık hep çizik gösterir. O yüzden mümkün mertebe güveni kırmamak lazım. Aynayı kırmamak lazım. Kullandığımız ayna kırık olmamalı. Ailede güvende bir problem olmamalı. Şayet olmuşsa o bir şekilde onarılmalı. O çizik baktığımız noktadan çizik göstermeyecek şekle getirilmeli diyoruz. Ömür boyu mutluluğun temel esaslarından olan karşılıklı güvenin de aynen diğer temel esaslarda olduğu gibi bir takım şartları var doğal olarak. Peki nedir bu şartlar? Bu şartlar tahakkuk etmeden eşler arasında karşılıklı güvenin sağlanması, aile fertleri arasında karşılıklı güvenin sağlanması mümkün değil. Onun için bu şartlar mutlaka olmalı. Peki nedir bu şartlar? Kısaca bakalım. Birincisi, görevlerin yerine getirilmesi.
Madem bunlar eştirler, yan yana duruyorlar, eş olarak bir araya gelmişler, öyleyse herkese ait görev vardır. Sorumluluklar, hukuk, hak vesaire vardır. Eşler arasındaki karşılıklı güvenin tahakkuk edebilmesi için mutlaka görevlerin yerine getirilmesi lazım. Özellikle bizim kültürümüzde bu böyledir. Yani şirkette ikimiz ortağız. Ben üzerime düşeni yapıyorum, sen üzerine düşen, üzerine, üzerine düşeni yapmıyorsun deriz ve hemen çakışma ortaya çıkar, ihtilaf ortaya çıkar. Bizim kültürde böyle değil mi? Herkes üzerine düşeni yapacak. Sözleşmeye göre, göreve göre, işin seyrine göre kimin görevi neyse o onu yapmalı. Kültürümüzde bu böyle olduğu içindir ki eşler mutlaka üzerlerine düşen görevleri bir hakkın yerine getirmeleri lazım. Aile fertlerinin diğerleri de aynen böyle. Onların üzerine düşen görevler de var doğal olarak. Onlar da üzerlerine, üzerlerine düşen görevlerini yapmaları gerekir. Dolayısıyla görevler yerine getirilmeden eşlerin birbirlerine, aile fertlerinin birbirlerine güven duymaları mümkün değil. O yüzden önce görevlerin yerine getirilmesi lazım. Eşlerin birbirlerine karşı yerine getirmeleri gereken görevler genel olarak iki kısma ayrılır. Önce bunu belirleyelim. Bir, beyefendiye ait olan görevler, diğerisi ise hanımefendiye ait olan görevler. Tabii bunun dışında çocuklara ait olan görevler de var. Onlara girmeyeceğiz çünkü çok geniş bir konu. Sadece beyefendiye, hanımefendiye ait olan görevler üzerine şöyle kısaca başlıklar halinde durmamızda fayda var. Önce kocanın karısına karşı, hanımına karşı olan görevlerine bakalım. Hanımına karşı iyi davranmak. Birinci görevi o. Şaşırdınız değil mi? Bakın bir şey söyleyeyim size. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala diyor ki وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Eşlerinize karşı iyi davranın. Eşlerinizle iyi geçinin. Ayet-i Celle böyle. Hiç unutmuyorum, bir gün bizim hac e, organizesinde Medine'deyiz. Allah hepsine rahmet eylesin. Büyük büyük hocalar vardı. O zaman bizim yaşımız da çok küçük.
Baktık şuradan buradan konuşuluyor, bari konuyu değiştirelim diye onlara bir soru sorduk. Dedik ki bir kimsenin gittiği yeri hanımına bildirme mecburiyeti var mı? Her hoca bir şey söyledi, konuya deliller getirdi vesaire. Orada da bir hocamız var, yaşıyor herhalde, Allah selametlik versin. O telefon açmak istediğini söyledi eve. Oradaki bizim görevlerden birisi de hani şahsınız için arıyorsanız e, müsaade edemeyiz ama teşkilat için <laughs> arıyorsanız arayabilirsiniz dedi. O zaman bu hocamız demişti ki, azizim ben kesinlikle gittiğim yeri işte çocuklara haber vermem, çocukları aramam, evi aramam, böyle bir şey söylediği için o soruyu sormuştuk. En sonunda bu ayeti okuyunca bütün hocalarımız sustular ve bir şey söylemediler. Hanımlarınızla iyi geçinin. Ayet direkt erkeklere hitap ediyor. Tabi bu kadınların kocalarıyla iyi geçinmemesi anlamına gelmez. İki, doğruluk, güzellik ve sadakatten, samimiyetten ayrılmamak çok önemli. Hanımının haklarını gözetmek, mihir gibi vesaire. Onunla güzel geçinmek, onu korumak ve gözetlemek, koruyup kollamak. Çünkü o çok daha hassas yaratılmıştır, daha çok korunmaya ihtiyacı vardır. Hanımının temel ihtiyaçlarını karşılamak. Ben çalışıyorum, ben kazanıyorum deyip hanımının temel ihtiyaçlarını karşılamama gibi bir durumu olamaz. Maddi imkanlar ölçüsünde güzel ve değerli elbiseler giymesini sağlamak. Sen hangi marka kumaştan giyiniyorsan hanımına da onu giydirmen lazım. Yediğinden yedireceksin, içtiğinden içireceksin, giydiğinden giydireceksin. Araba konusu Peygamberimiz Aleyhisselam <laughs> döneminde anlatılmadığı için hani bindiğin arabaya bindireceksin diyemiyoruz. Fakat kendi aralarında anlaşıyorlarsa biri büyük arabaya biner, öbürü küçük arabaya biner. İhtiyaç olduğu zaman arabaları değiştirirler, idare ederler. Çünkü o görevler içerisine dahil değildir. Anlaşarak halledilen bir meseledir. Aileyi ilgilendiren meselelerde hanımıyla istişare etmesi. Bu çok önemli bir görev. Ben erkeğim, istediğimi yaparım diyemez. İstişare edeceksin ki ailede güven olsun, huzur olsun, mutluluk olsun. Hanımını üzerine asla baskı ve zorbalık Hanımının üzerinde asla baskı, zorbalık gibi unsurları uygulamamak. Çünkü o zaman evde kendisini özgür hissedemez. Kendisini eş olarak göremez. Böyle beyefendi gördüm ben. Hanımına bağırdığı zaman hanımı tıpkı bir askerin komutanının çağrısı üzerine esas duruşa geçerek gittiği gibi gidip karşısında esas duruşa geçiyor. Neymiş? Beyefendi böyle istiyormuş. Böyle beyefendilik olmaz. Allah Resulü'nün yapmadığı beyefendiliği hiç kimsenin yapma hakkı olamaz. Kadının kocasına karşı görevlerine gelince kocasını güzel karşılamak, bunun içerisinde tebessüm etmek, güler yüzlü olmak vesaire de var. Ve İslam'a aykırı olmayan hususlarda kocasının isteklerini, arzularını yerine getirip ona itaat etmek. Eşi için süslenmek ve güzel koku kullanmak. Dikkat edin, güzel koku kadına İslam hukukuna göre dışarı çıkarken özellikle serbest bırakılmazken beyi yanında teşvik ediliyor. Çok önemli. Kocasının iffetini, namusunu koruması ve kollaması. Bulunduğu hale kanaatkar olması. Gecekonduda oturuyorsak ona kanaat etmesi lazım. Apartmanda oturuyorsak ona da kanaat etmesi lazım. Çünkü bu işin ötesinde şatosu var, villası var, sarayı var vesaire. Ve israftan kaçınmak. Gitsin çalışsın, işi mi yok? Diyemezsin, diyemez. Çünkü israf denizin kıyısında olsanız bile haramdır. La tusrif velev kunta ala şat'il bahr. Denizin yanı başında, kıyısında, sahilinde olsan bile abdest alırken suyu israf edemezsin. Yemek pişirmede vesairede de, ailede de israf edemezsin. Bunun için şunları mutlaka dikkate almamız lazım. Hem erkekler için hem de hanımlar için. Evliliğe ait görev ve sorumlulukların olduğunu bileceğiz. Bekar değilsin. Hele dul hiç değilsin. Madem evlisin, öyleyse görev ve sorumlulukların olduğunu bileceksin. Hatta dul olsan bile eğer çocukların varsa onlara yönelik sorumlulukların olduğunu bileceksin. Kendinize ait görev ve sorumlulukları iyi öğrenin. Onlar nelerdir, hak, hukuk vesaire. Görev ve sorumluluklarınızı büyük bir titizlikle yerine getirmeye çalışınız. Çünkü çok önemli. Eşinizin size karşı olan görev ve sorumluluklarını yerine getirmesinde ona yardımcı olunuz. Ki sevap kazansın, günah kazanmasın.
Şu gerçeği unutmayın. Kainatta yaratılmış her şey görevini yerine getiriyor. Mesela tavuk yumurta yapmak için yaratılmış, yumurtasını yapar. Arı bal yapmak için yaratılmış, balını yapar. İnek süt yapmak için yaratılmış, sütünü verir vesaire. Aynen bunun gibi. Öyleyse sen de kesinlikle görevlerini yerine getirmelisin. İki şeyi birbirine karıştırmamak üzere. Yani Allah'a ait görevlerin var. Onları yerine getireceksin. Dini açıdan peygambere ait görevler var vesaire. Öbür taraftan teşkilatına ait görevler var ve bir de hanımına ve çocuklarına ait görevlerin var. Rabbine karşı olan görevlerini de aynı bu şekilde yerine getireceksin ve güneş gibi durmanız olan yerde durmalısınız. Görevleri birbirine karıştırmama açısından söylüyoruz. Evet, muhterem kardeşlerim, devam ediyoruz. İkincisi, ikinci şart, hakların gözetilmesi. Birincisi görevlerin yerine getirilmesiydi. İkincisi hakların gözetilmesi. Görevler başka şey, haklar başka şey. Karşılıklı güvenin ikinci şartı budur. Hakların gözetilmesi, yerine getirilmesi. Bu haklara riayet etmeden karşılıklı güven oluşmaz. Hak yiyen ve hak çiğneyen bir insanın nesine güven duyulsun ki? Bu açıdan çok önemli. Kadının beyi üzerinde hakları var. Mihrini tam olarak vermesi, nafakasını temin etmesi, hanımıyla iyi geçinmesi. İsterseniz bu konularla ilgili ayet ve hadisleri araştırın ve gözlerinizle görün. Mesela mihrinin tam olarak verilmesiyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyuruyor ki, kadınlara mihirlerini gönül rızası ile verin. Bu ayet Kur'an'ın hangi suresinin kaçıncı ayeti? Bu görevi size bırakıyoruz. Lütfen araştırın ve bulun. Çünkü sizin hakkınız. Öbür taraftan kadınlar konusunda Allah'tan korkun ayeti var. Zira onları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Örfe uygun olarak onların yiyecekleri ve giyecekleri size aittir. Hadis-i şerif. Bu hadis-i şerif hangi hadis kaynağında bulunuyor? Bunu görelim. Bir de hangi ayetin açıklamasıdır? Buna bakalım.
Öbür taraftan hanımıyla iyi geçinmesiyle ilgili demin ayeti okuduk. Diyor ki Allahu Teala, onlarla iyi geçinin. Eğer onlardan hoşlanmazsanız bilin ki Allah'ın hakkınıza çok hayırlı kılacağı bir şeyden de hoşlanmamış olabilirsiniz. Yani bununla ilgili ayrıca hadis-i şerif var. Geçenki bir programımızda okumuştuk. Belki hoşunuza gidecek, hoşlanacağınız başka bir yönü vardır. Onu arayın, bulun. Bu ayet ve bu hadislerden yola çıkarak kadının bey üzerindeki hakların bilinmesi ve gözetilmesi lazım. Erkeğin hanımı üzerindeki haklarına gelince beyine dinen meşru olan daire içerisinde itaat etmesi. Bunun hangi anlama geldiğini siz anlarsınız. Kadın beş vakit namazını kılar, orucunu tutar, iffetini korur ve kocasına itaat ederse cennete girer. Bu hadis-i şerif, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifinde kadınlara bu müjdeyi verirken aynı zamanda da erkeğin hakkının onun üzerinde olduğunu öğretmiş oluyor. Onun malını ve namusunu koruması. Bununla ilgili yine onun için saliha kadınlar itaatkardır. Allah'ın kendilerini korumasına karşılık gizliyi kimse görmese de yani namuslarını koruyucudurlar. Ayet-i celilesi bunu anlatmaktadır. Onun haysiyetine riayet etmesi, yani bir erkek eşinden sevdiği, hoşlandığı ve arzuladığı şeyleri görmeli. Onun için düğüne giderken hangi kıyafetini, hangi iyi güzel yeni kıyafetini giyiyorsa, beynin hoşlandığı hangi kıyafeti varsa onu giyerek beynin gözlerinin dışarıdan içeriye dönmesini sağlamalıdır. Diğer bir ifadeyle kadın kocasını hoşnut ve memnun edecek davranışlar sergilemelidir. Bu da erkeğin hanımı üzerindeki haklarındandır. Üçüncü şartı arz ediyoruz. Kötü zandan kaçınmak. Karşılıklı güvenin üçüncü şartı budur. Yani olumsuz zanlardan sakınmak, kaçmak, kaçınmak. Neden böyle diyoruz? Çünkü iki çeşit zan var. Olumlu zan, Olumsuz zan. Olumlu zan güzeldir. Yani zannedersin, güzel bir şekilde zannedersin, öyle çıkmazsa bile günah kazanmazsın. Ama olumsuz zan dediğimiz, eğer kötü zan edersen, kötü zanda bulunursan, öyle çıkmazsa günahkar olursun. Öyle çıksa bile yine günahkar olursun. Çünkü kötü bir şeyle meşgul olmuş bir Müslüman hakkında kötü şeyleri tefekkür etmiş, düşünmüş olursun. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala buyuruyor ki: Ya eyyühellezine amenu ictenibu kesiren minez-zan inne ba'daz-zanni ismun. Ey iman edenler, çokça zannetmekten kaçınınız. Çünkü zanlardan bir kısmı vardır ki günahtır. Yani bunlar kötü zanlardır. Kötü zanlara düşmemek için zan etmekten kaçınınız. Özellikle eşiniz hakkında, aile fertleriniz hakkında. Şu cümleyi, şu sözü lütfen unutmayın. Çamur atmadan önce iyi düşün. Bunu sana söylüyorum değerli kardeşim. Çamur atmadan önce iyi düşün. Önce senin ellerin kirlenecek. Zira önce senin ellerin kirlenecek. O çamuru eline alıp savuracağın zaman, atacağın zaman nasıl senin ellerin önce kirleniyorsa, zanda, iftirada, dedikoduda da durum aynen böyledir. Bu cümleyi güzelliğinin, anlamının hatırı için bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Çamuru atmadan önce iyi düşün. Zira önce senin ellerin kirlenecek. Onun için kötü zandan kaçınınız. Dördüncüsü ise kötü huylardan sakınmak, arınmak. Peki ne anlatmak istiyoruz? Kötü huylardan, kötü alışkanlıklardan neyi kastediyoruz? Mesela hainlik, yalancılık, sahtekarlık, zalimlik, alınganlık, kabalık, uyumsuzluk ve benzeri olumsuz kötü huylardan nefsini, kalbini, zihnini, ruhunu, gönlünü, hatta bedenini biyolojik olarak, ruhsal olarak arındırman lazım. Eğer böyle yaparsan karşılıklı güven için artık her şey tamam olmak üzeredir. Yani karşılıklı güven eşler arasında ve ailede var olacak demektir. Bu da sizin mutlu ve huzurlu olacağınız anlamına gelir. Çünkü kötü huylar var olduğu sürece Karşılıklı güven olmaz ki. Kötü huylu da güven olur mu? Ya da kötü huyluya güven duyulur mu? Onun için kötü alışkanlıklar başta olmak üzere kötü huylardan kendimizi arındırmalıyız. Güvenilir olmak ve güven duymak insan için çok önemli bir ihtiyaçtır, unutmayın. Bu inancın getirdiği en önemli özelliktir. İslam inancının getirdiği en önemli özelliklerden birisi budur. İnsan güvenilir olmak ve güven duymak ister. Böyle olunca senin hem güven duyulan hem güven duyan olman lazım. Onun için bu inancın getirdiği en önemli özelliklerden biri olduğuna göre hem güvenen hem güvenilen olman lazım. Böyle olabilmen için de kötü huylardan kendini arındırman lazım, temizlemen lazım, pak etmen lazım. Şimdi programımızın sonuna geldik. Muhterem kardeşlerim, bu programımızın sonunda önce bir özet yapalım istiyorum. Ailede güvenin şartları dedik. Dört şart anlattık. Dört madde halinde anlattık bu şartları. Birincisi görevlerin yerine getirilmesi. Lütfen görevlerinizi yerine getiriniz. Şuraya bakınız lütfen. Hiçbir tavuk çöplükte yem toplarken, karnını doyurmak için çalışırken ben sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Onun için yumurta yapmama gerek yok demiyor. Oysa yumurta yapmak onun esas görevidir. Çöplükte karnını doyurmak ise rızkının temin edilmesidir. Rızkın temin edilmesi başka bir şey, görevin yerine getirilmesi başka bir şeydir. O yüzden sen de eşine karşı görevini, görevlerini yerine getireceksin. Ama eğer çalışıyorsan o rızkını temin etmek içindir. Onu ona, onu ona karıştırma. Sonra o karışıklık arasında sen sorumluluğunu kaybedersin ve günah kazanma durumuyla baş başa kalmış olursun. İkincisi hakların gözetilmesi dedik.
Hakların gözetilmesi derken sadece birbirinize ait hakların gözetilmesi değil, kendinizin kendinize ait olan haklarınızı da gözetmeniz lazım. فَأَعْطِ لِكُلِّ ذِي حَقٍّ حَقَّ hadis-i şerifinde nefsinin de senin üzerinde hakkı vardır. Her hak sahibinin hakkını kendisine ver, teslim et. Hadis-i şerifi bunu anlatıyor. Yani hak konusunda çok titiz olmalıyız. Hem birbirimize karşı haklarımız hususunda, hem komşularımıza, hem kardeşlerimize, teşkilattaki kardeşlerimize, hem gayrimüslim olan arkadaşlarımıza karşı, bütün insanlara karşı. Çünkü hak, hakkının hakkıdır. Hak, Cenab-ı Hak o hakkı alacak, hakkının hakkını hak olarak verecek. Onun için haklara dikkat edelim. Zandan kaçınmak, çünkü o çok kötü bir şey. İnsanların ön yargısını geliştiren, büyüten, kabalaştıran bir duygudur, bir düşüncedir. Ve diğer ifadeyle insanı aslında kötülüklere sürükleyen ya da celbeden, çeken bir özelliktir. Ondan sakının. Kötü huylardan arının, çünkü kötü huyluların cennette işi yok. Cennette ne kötü huy vardır, ne de, ne de kötü huylular vardır. Kötü huylular, kötü huylardan arındırmadan cennete girmezler. Ya af yoluyla ya ceza yoluyla. Onun için kötü huylardan dünyada arınalım ki güven duyan ve güven duyulan olalım. Şu batılı düşünürün, bilim adamının sözüyle konuşmayı noktalamak istiyorum. Diyor ki, bana yalan söylediğine üzülmedim. Bundan sonra sana inanamayacağıma üzüldüm. Çünkü sen yalan söylersen, karşındaki de yalanını yakalarsa artık bundan sonraki söyleyeceklerine inanmayacak. İşte güvenin kaybolması böyle bir şey. O yüzden güveni kaybetmeyelim, güvenle kalalım, ailede mutlu ve huzurlu kalalım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.